Merhabalar, yine bir videoyla daha karşınızdayım. Hide and Seek eventine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ve ben ufak bir şeyi kontrol etmek istiyorum. Şundan alayım ben. Hmm. <clears throat> Ya bir tane kaybedip de oynayasım geliyor açıkçası. Yani kaybettiğim bir oyunu da sizlere göstermek istiyorum ama bazen zor oluyor. Tabii insanlar alışmayınca biraz şey de zor oluyor. Kimi bekliyoruz? Bizim takımdan şu ikinci kişiyi bekliyormuşuz. Hmm. <clears throat> Beklerken ağaç olduk. Öldük öldük bekler. Böyle kuru kafaya dönüştük beklemede.
They were young. They were strong.
İşin şaka gibi yana, ben haricindeki takım herkesin pinglerinin çok iyi olması. İki bir de kapı açılıyor.
Play with me if you dare.
Kill the monsters. Merhabalar. Nereye gidiyoruz? Hop, onu orada sıkıştırdık. Var mı başka öyle kaçan?
Just when they thought they were almost free.
Vur bakayım skill'leri. Cidden mi ya? İki kişiyi de mi aldı o?
Hı? Hadi bakayım. Nasıl kaçıyorsun sen ha? Hep kötü oynayanlar denk geliyor ya. E, Ela da işe yarar aslında. Ela güzel bir trap odası yaparsak çok işe yarar Ela. Özellikle de benim smoke'la birlikte falan bayağı iyi iş tutar. Hmm. Nereye yapalım? Nereye yapalım? Hay, uyanın lan millet.
Here they come.
Kurt uzağı.
You are being hunted. You are being followed. Someone is tracking you down.
Dude, bro, what the fuck?
Sees you. It walks. It stalks. You.
Bastım ama gaz gaz çıkmamış tüh. Dit sesi geldi yani, o basış sesi onaylaması geldi. Neyse ben iki kişiyi aldım ustam. Yani. Wow, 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 wow. Hadi lan. Güzel.
Nereye gitmeyi planlıyor?
Seconds.
Öldü.
Fear becomes
Öldü. Ya o bana da oldu ya. Onu denerken tam şeyde yeri yok. Hmm. Hani belirli bir noktadan kırmanız, kırma işareti çıkıyor sadece. Diğer taraflarda kırma işareti yok oluyor. Çok fazla kapının dibine girip de onu yapmaya kalktığınız zaman olmuyor o iş. Orada batırıyorsunuz. Onu ben, ben de yaşadım bir önceki ellerde falan. Onun böyle bir sweet spot, böyle güzel bir noktası var. Tam oraya denk gelince direkt F işareti çıkıyor ama tabii onda da heh. Yine flawless bir victory mi olacak acaba, yoksa comeback yaparlar mı? Çok yenilmek istiyorum ya. Bir elde yenilip de hani onu yayınlayayım diye ama yenilmiyoruz be ustam. Aa, burada bir manzara varmış lan. Hayır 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 hayır. Hadi hızlı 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 hızlı. Bunlar bir yere tuzak kurmuş.
The monsters were down to one. They won't stay dead.
Hı? Güzel tutmuşum kapıyı bu arada var ya. Çok güzel tutmuşum kapıyı. Lol. Yine, yine bir kazandık yani. Bakayım bu sefer paket çıkacak mı? Geç paket çıkmasa bile şeyden paket çıkıyordu. Durun. Onu bu seferki de yine kısa sürdü. Zorlamadı bile adamlar yani. Evet, paketim gelmiş. Hadi yüzde on birli bir paket daha çıkar mı? Yok, çıkmadı. O zaman bir paket açalım sizlerle birlikte. Bakalım paketlerimizden ne çıkacak. Hadi bakayım. Aa, epik bir şey geliyor. Kesin boktan. Oo.
Ombre. Öf, bayağı iyi bir şeymiş lan bu arada. Fena değil. Kuru kafa mı o? Evet, kuru kafa. Oo. Oo, bayağı iyi bir şey geldi. Güzel. Ee, keşke equip al olsaydı ya şurada. Tüm shotgunlara eklendi, eklenmiş anlaşılan kısaca. Ee, <clears throat> o zaman neyse. Bu arada Starter Edition almayın. Starter Edition pişmanlıktır. Yani tüm operatörler kapalı oluyor ve yani siz yeni bir operatör açasıya kadar çok zaman kaybı oluyor. Sürekli grindlamanız gerekiyor ki grindlamak da bayağı uzun sürüyor. Ee, sürekli gir çık gir çık yapmanız gerekiyor. Her neyse, o zaman izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Sizin şansınıza da güzel bir şey de çıktı. Ee, bir başka videoda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu arada beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Ve fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız çok müteşekkir olurum. Hoşça kalın.